Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle oya hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Aslında söylemek istediğim şey çok genel. Ee, ben böyle şimdi çok farklı bir oya yapacağım. Çok da farklı değil. Yani gördüğünüzde ben bunu biliyorum ama bu bu kadar değil diyebileceğiniz bir oya yapacağım. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şimdi herkesin zevkleri ve renkleri farklıdır. Mesela kimisi incecik bir oya sever. Kimisi ise böyle e, havlu kenarlarına yapılan böyle avuç içi kadar oyalar sever. Bunu zaten çevrenizde görüyorsunuzdur. Bazen hiç oya bilmeyenler, bakın e, şu yazmamın kenarında var mı bakayım. Ha mesela bakın arkadaşlar, evet gerçekten örnek elime geldi. Bunu yapmayacağız. Mesela bu ne biliyor musunuz? Bu e, bir e, oyada çiçek bu. Pardon, yaprak. Bunu böyle yaprak yapmışlar, yanına çiçek yapmışlar. Ben dedim ki aa bu çok güzel sıralı oya olur. Ben bunu aldım, sıralı oya yaptım. Ama bu bildiğimiz yapraktır yani oyalarda kullanılan. E, işte demek istediğim bu. E, bazen sizin yaprak olarak gördüğünüz şey ya da oyanın, çiçeğin yaprağı olarak gördüğünüz şey başkasına çok güzel bir, bir sıralı oya olarak görülebilir. Siz mesela bunu gördüğünüzde yani bu ne böyle çiçeksiz falan diyebilirsiniz ama bir başkası bunun hastası olabilir. Şimdi ben bugün model çıkarıyordum ve e, modelin alt kısmını hazırlamaya başladım. Yani yeşil kısmını yapacaktım. Üstüne de taş rengiyle e, çiçeklerini yapacaktım. Fakat yeşil kısmını yaparken gördüm ki o kadar güzel oldu ki yani bayıldım diyebilirim. Sonra da dedim ki bu neden böyle bir sıralı oya olmasın? İlla ki her şeyin üzerine çiçek kondurmak zorunda değiliz. Bir inci koymak zorunda değiliz. Mesela bakın şu. İncisiz bir model de olabilir ama üstüne bir inci konduruverdik. Yani her şeye bir inci kondurup bir boncuk takmak zorunda değiliz. Ben yine e, kendimce bir sıralı oya yaptım. Oyamız bir e, oyanın zemini hanımlar ama ben onu sıralı oya olarak sizlere sunacağım. Bazen çok acımasız yorumlar geliyor. E, yani şunun gibi, bu ne şimdi, bunun üstü nerede, bunun altı nerede gibisinden. Altı üstü yok. Yani üst, üstüne üstüne e, üst istiyorsanız, çiçek istiyorsanız, nasıl konuşamadım ama <laughs> e, istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ama mesela ben eklemeden sıralı oya olarak size göstermek istiyorum. Bence çok güzel oldu. Yani ben bayıldım açıkçası. Evet, şimdi size de göstereceğim. Mutlaka beğenenler çıkacaktır. Mutlaka, çok eminim. Bunu Instagram'da da paylaşacağım. Eminim ki çok beğeni ve kaydetme alacak. Çok eminim yani. Çünkü benim gözüme inanılmaz hitap etti. Evet bakın ipimi tığıma sabitledim. Öncelikle yazmam Cenk marka. Sanırım bu çağla yeşili. Bu yeşile de inanılmaz uydu yalnız. İpimin numarası da yüz doksan sekiz. Ee, yüz doksan sekiz numaralı Cenk marka yazmayı aldığınızda ipinizle yazmanız birebir uyumlu olacaktır. yirmi bir numarada tığı tercih ettim. İlmeğimi oluşturdum. Tabii ben söylemeyi unuttum ama lütfen kanalıma da abone olun. Evet, tığıma şöyle bir defa doladım bakın.
Tığ battımdan giriyorum. Olabildiğince de yakınlaştırdım. Önce bir, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. Bir trabzan yaparak başladım. Şimdi üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu arada şunu da söylemeliyim ki benim tığlamalarım her zaman geniştir. Ben iki zincirle geniş geniş tığlarım. Bazıları var böyle iki zincirle yapıyorlar. O kadar sıkı yapıyorlar ki mesela ben buraya bir batmışsam o buraya iki batıyor yani. Onlar ben bir tığ battısı atlayacağım şimdi model arasında. iki atlayabilir, üçüncüye batabilir. Yani arayı da kendiniz ayarlayacaksınız kendinize göre. Çünkü herkesin tığlaması farklıdır. dört zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Bakın şöyle gerdirdiğinizde kendi elinizde daha rahat göreceksiniz. Burada dipte bir tane minik delik göreceksiniz. Oraya giriyoruz. Önce bir, iki, iki geniş geniş çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Şöyle bakın aradan giriyorum. Kapattım. Buraya dört tane sık iğne yapacağım şimdi. bir, iki, üç, dört. Evet bakın aynı yere battım. Şöyle içinden geçiriyorum ilmeğimin. Bir zincir çekiyorum. Ve buraya olabildiğince minik bir örümcek yapıyorum. Tığıma bir defa doladım. Bir tığ battısı atlıyorum. İkinciye giriyorum. Önce bir, iki, iki tığımdan çıkarıp üçlü bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Bakın şöyle gerdirdiğinizde şurada zaten bir tane delik görünüyor. İlmeğin deliği, oraya giriyorum. Önce bir, iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle aradan girdim, kapattım. dört değil pardon. Hep aklım dörtte kalıyor. beş, altı. dört de yapabilirsiniz. beş de yapabilirsiniz. Evet, dört tane sık iğne yapıyorum şimdi buraya. bir, iki, üç, dört. Bakın yine aynı deliğe battım, ipimi aldım, ilmeğimin içinden geçirdim, bir zincir çektim. Yine minik bir örümcek yapıyorum. Tığıma bir defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciden girdim. Önce bir, iki, iki tığımdan çıkardım bakın. bir, iki, üç, dört zincir. Bir defa doladım. Yine bakın buradaki ilmeğe battım. üç seferde tığımdan çıkardım.
altı zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç ve dört. Evet, bir zincir. Evet, modelimiz böyle hanımlar. Bir iki tane daha göstereceğim. Bunun üzerine şu aralara zincir çekip üst tepeye ulaşıyorlar. Tepeye de beş yapraklı, altı yapraklı bir çiçek yapıyorlar. Ben de öyle yapacaktım. O niyetle aslında model çalışmaya başladım. Fakat sonra tam olarak bu çimeni yaptığımda gerçekten hayran kaldım. Evet, e, bakın tekrar söylüyorum. Büyük çiçek seviyorsanız ya da ne bileyim böyle çiçekli oyalar seviyorsanız ya da ne bileyim gözünüz bunu böyle görmeye alışık değilse ya da hiç bu tarz bir oya düşünmemişseniz bu yaptığım size böyle çok anlamsız, yavan, evet kelimenin tam anlamıyla yavan gelebilir. Ama bir kere de alıcı gözle bakın, çevrenize gösterin. Böyle bir sıralı oya yapsam sence güzel mi şeklinde. Mutlaka beğenen çıkacaktır. Çok emin olarak konuşuyorum. Sizler de beğendiniz mi? Aslında bunu da çok merak ediyorum aynı zamanda. Evet, burada bırakacağım. Öncesinde hazırladığım modelim var. Ütülediğim, onu size göstermek istiyorum. Özellikle bu yazmaya da bence çok güzel oldu. Bakalım nereye hazırladık modeli. Yazmamızı model çıkarmak için kullanıyoruz. Evet, bakın böyle. Şimdi videomu da bir uzaklaştıracağım. Çok yakındayız. Evet, bakın böyle arkadaşlar. Yani bunu böyle başınızda sıralı oya olarak çok hafif bir model olarak kullanabilirsiniz. Bilmiyorum beğendiniz mi? Aslında çok da merak ediyorum beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Ben çok beğendim. İnanın ki bana o kadar çok hitap ediyor ki. Ben ki büyük çiçekli oyaları seven biri ama buna resmen bittim yani. Bunun üzerine e, çiçek yapıp da oyayı e, heba etmek istemedim. Eğer ki e, böyle düz renk bir yazma kullanmak istesem, ben genelde çiçekli yazmalar seviyorum ama böyle düz renk bir yazma kullan, kullanacak olsam kesinlikle oyası da tam olarak böyle bir şey olsun isterim. Hem çok sıkı olsun isterim hem de hafif olsun, abartı olmasın isterim. Evet, gerçekten tam olarak beni yansıtan bir model diyebilirim. Çok güzel. E, hatta böyle elim boş kaldığında kesinlikle ben bundan yapıp sıralı oya diye sizlere sunacağım. Eminim ki beğenenler de olacaktır. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni, birer yorum mutlaka bekliyorum. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi de unutmayın. Şöyle biraz da yakından göstereyim bakın. Çok güzel bence bu ütülenmiş hali. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.